Bakan Vedat Işıkhan emeklilerle ilgili, asgari ücretle ilgili, emekli ikramiyesiyle ilgili açıklama yaptı. Aslında açıklamama yaptı diyebiliriz bu noktada. 2024-2025'te emekli olacakların maaş kaybı ile ilgili, yani 2024'te emekli olacaklar, işte 2025'e kalacaklar. 2025'te emekli olursanız %33 maaş kaybına uğrayacaksınız. Bunun sorusuna bir çalışmamız var demişti daha öncesinde Vedat Işıkhan, ancak son yaptığı açıklamada bununla ilgili bir çalışmaları olmadığını ama vatandaştan bir ricasının olduğunu, çalışmaya devam etmelerini rica ettiğini söyledi. Çünkü dedi ödenen primlere bizim ihtiyacımız var. O yüzden de çalışmaya devam etsinler. Peki dedi sorulan soru karşısında yani maaş kaybı olacak, o zaman ne yapacaksınız sorusuna da yine işte çalışmak lazım, çalışmak sağlıklı bir şeydir cevabını verdi Vedat Işıkhan. Herhangi bir net bir şey söylemedi ama bununla ilgili herhangi bir çalışmaları da olmadığını anlatmış oldu dünkü açıklamasında. Aynı zamanda emekli ikramiyeleriyle ilgili bir soru geldi kendisine. Bununla ilgili de bir cevap vermedi Bakan Işıkhan. Sadece emeklilerin refahını arttırmaya yönelik çalışmalarımız var, gayretlerimiz var demekle yetindi. Bu da bize gösteriyor ki Ocak ayında sadece ve sadece emekli aylıklarında enflasyon farkı verilecek. TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkı verilecek. Bunun dışında da herhangi bir refah payı ya da işte artı bir ikramiye verilmeyecek ki bir süre öncesinde bir 29 Ekim ikramiyesi verileceği AK Parti kulislerinde de konuşulan konular arasındaydı ama muhtemelen yine Mehmet Şimşek faktörü devreye girmiş olabilir. Onun ötesinde asgari ücretle de ilgili açıklamalar yaptı bakan. Bir kulak verelim isterseniz, asgari ücret ne kadar olacak, ne olacak, bununla ilgili neler söyledi Çalışma Bakanı. Ondan sonrasında devam edelim değerlendirmeye.
Şimdi asgari ücret bildiğiniz gibi milyonlarca vatandaşımızı hem doğrudan hem de dolaylı olarak ilgilendiren önemli bir konu. Ve çalışma hayatımızın temel taşlarından bir tanesi. Asgari ücretin belirlenmesi tek başımıza hükümet olarak elimizde olan bir durum değil. Zaten sizin de malumunuz. Ve burada 2025 yılında itibaren geçerli olacak asgari ücreti belirlemek için de biliyorsunuz asgari ücret tespit komisyonumuz var. Aralık ayı başında inşallah bu süreci başlatacağız. Burada işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinin yer aldığı komisyon toplanacak. Çalışmalarını işte belli bir dönem sürdürecek ve sonrasında nihayete erdirdikleri hem işçiyi hem de işvereni memnun edecek rakamın Gündemimize gelmesi ve daha sonra da karar verilmesi süreci söz konusu olacaktır. Tabii AK Parti hükümetleri olarak biz her zaman işimizin ve işverenimizin bu süreçte maksimum faydayı elde etmesini sağlıyoruz. O yönde çabalarımızı sürdürüyoruz. Ve inşallah 2025 yılı asgari ücreti belirlerken de bu hassasiyetimizi sürdüreceğiz. Tabii Asgari Ücret Tespit Komisyonu aslında bu kararı alırken enflasyonun oranını dikkate almak, ekonomik büyümemizi, bunun yanında iş gücü piyasamızın ihtiyaçlarını ve son olarak da milletimizin, vatandaşlarımızın yaşam standartlarını da göz önüne alarak bu ücreti belirlemekte. Yine inşallah belirlenecek olan yeni asgari ücretinde çalışanlarımızın alım gücünü, satın alma gücünü korumak çok önemli. Korumanın yanında geliştirmek bizim için önemli bir hedeftir. Yaşam standartlarını iyileştirecek ve ekonomimizin de genel istikrarına, yapısına zarar vermeyecek, etkide bulunmayacak bir düzeyde belirleneceğini ben de umut ediyorum.
Burada bir optimizasyon arayışı var. Yani işveren de çok yüksek bir asgari ücret olduğu durumda işçi sayısını azaltma yoluna gidiyor.
Evet.
Bu da bir gerçek.
Çok doğru.
Ayrıca sadece o kadar da değil, asgari ücret arttığı noktada biliyorsunuz hemen her şeye de zam geliyor. Çünkü işveren de bunu karşılayamadığı için bir kısır döngü içerisinde gidiyoruz. Asgari ücret ne kadar olacak? Enflasyondan bahsediyor Sayın Bakan ve bakalım enflasyonu da TÜİK açıkladığına göre asgari ücretin ne kadar olacağını da birazdan söyleyeceğim. Bir dakika bir dinleyelim.
Dolayısıyla bir optimizasyon arayışınız olacak anladığım kadarıyla.
Bu yüzden komisyonumuz var. Bu komisyonda sizin ifade ettiğiniz tüm bu konular tartışılıyor. Yani burada deneyimli gerçekten şeylerimiz, temsilcilerimiz söz konusu. Tüm bunlar tartışılıyor. Sendikalar, işçi sendikaları, işveren sendikaları tarafından ve bakanlığımızı temsil eden beşer kişilik gruplar tarafından. Tabii burada biz asgari ücreti minimum ücret olarak belirliyoruz. Ancak daha önce de söylediğim gibi işverenlerimiz bunun üzerinde de ücret verebilirler, artı sağlayabilirler. Ancak minimum ücret bizim için çok önemli bir çalışma alanı.
Şöyle de bir beklentiniz var mı efendim? Üçlü mutabakatla hem işçi hem işveren hem de hükümetin ortak mutabakatıyla rakamın belirlenmesi yönünde bir...
Tabii ki beklentimiz hep bu yönde oldu.
Çünkü bu biraz zor oluyor.
Benim göreve geldiğim dönemlerde sosyal diyaloğa olan inancımız ve işbirliğimiz sayesinde ben sizlerin huzurunuzda da tüm işçi işveren temsilcilerimize, TİSK'e ve Türk İş'e de, Sayın Başkanlara da teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten sosyal diyalog süreciyle bu çalışmalarımızı gerçekleştirdik ve arzu edilen noktaya 17.002 liraya getirdik. İnşallah
Arzu edilen nokta, kimin arzu ettiği nokta, kimin rahatladığı, <laughs> geçinebildiği nokta kimsenin. 17.002 lira asgari ücret şu anda. Peki ne kadar olacak asgari ücret? Ortalama işte 20 bin lira olması, 20 bin ile 21 bin lira arasında olması bekleniyor. Öyle işte %40-50'ler gibi işte asgari ücrete artış yapılacağını söyleyenler de var ama çok gerçekçi değil hepinizin bildiği gibi. Şu anda hükümet toplayabildiği kadar para toplamaya çalışıyor, vergi toplamaya çalışıyor. Dolayısıyla işte %40-50'ler gibi bir oranın olması çok mümkün görünmüyor. Asgari ücret 20 bin lira olacak. Onun dışında da işte maksimum olacağı çok zayıf bir ihtimal olsa da 21 bin lira. Peki emekliler ne olacak? Emekliler hiçbir şey olmayacak. Emekliler, bakanın söylediğine göre, mesela bakan şunu söylüyor, Çalışma Bakanı. Diyor ki işte herkes diyor 12.500 lira alıyormuş gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor diyor. Hayır diyor, 50 bin lira 60 bin lira alan emekliler de var diyor. Kaç kişi? Burada ortalaması çok önemli. Emekli maaşlarının ortalaması çok önemli. Emekli maaşları şu an Türkiye'de ortalama 17 bin lira. Dolayısıyla bakan böyle işte o asıl mesela aslında emekli maaşları düşük değil algısı yaratmaya çalışıyor ama emekli maaşları son derece düşük ve hani diyorum ya ortalama 17 bin lirayla da bugün geçinmek Türkiye şartlarında çok hiç mümkün değil. Ne beklemeliyiz peki? Bakanın açıklamalarından anladığımız kadarıyla bu hükümetten şu anda emekli, emekçi için herhangi bir şey beklememeliyiz gibi gözüküyor. Çünkü bakanın yaptığı her açıklamada hiçbir şey anlatmıyor bakan. Bir takım işte veriler söylüyor. EYT'yi sürekli öne sürüyor. Sürekli EYT'nin ne kadar büyük bir yük yarattığından bahsediyor. İşte SGK'ya belediyelerin borçlarını söylüyor. İşte onlar belediyeler borçlarını ödemeliler SGK'ya. İşte haciz gönderiyorlar biliyorsunuz belediyelere. Ama öte yandan SGK özel hastaneler tarafından deli gibi soyuluyor. Bunun önüne nasıl geçeceklerini de anlatmıyor Sayın Bakan ya da işte biz çok anlamıyoruz açıkçası. Az bir süre kaldı. Ekim ayı da artık 10 gün var şurada bitmesine. Bir hafta 10 gün sonra Kasım'a gireceğiz. Sonrasında zaten işte Ocak ayı için emekli artışları neredeyse netleşmiş olacak. Asgari ücrette ortalama olarak ne olacağı yavaş yavaş ortaya çıkmış olacak. Takip ediyor olacağız tabii ki. Sizler de takip edin arkadaşlar bizi.